Peki oyunun sesi yayına çok mu gidiyor? Evet. Hmm. Yeni oyun, evet. Kameraya bak ya. Kamera o kadar bok gibi ki. Hocam. Aha. Burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Sadece sağa sola gidebiliyoruz bu arada. İleri geri yapamıyoruz. Ha, yatakta bir şey var. Bu ne? Yattık. Lan! Ne oluyor? Ne oldu? E boşluk vardı. Hmm. Hocam yer çekimi falan yok oldu bir anda ama siz bilirsiniz. E Ananı. Hocam e köprüyü mü kullanıyoruz? Eyvallah da. He tabii buradan basacağız. Lan zekiyim ha chat. <laughs> Vallahi var bir şeyler ha. Bir kırıntı var ama. Bu ne? Çark. Vergi mi? <laughs> Ne alaka? Hoş geldiniz bu arada. Çark hocam. Ha, okey, çarkı buraya koyduk. Selam, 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 hoş geldin. Aşarı vergisi. Bir daha mı? Yeni nesne bulundu. Oğlum bulduk zaten bunu. Buraya mı takacağız acaba? Gelmedi. Tamam. Buraya mı?
Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Doğru takmışız. Güzel. Ha hayır oğlum, bir dakika. Ha tamam, okey okey. Ben de iyiyim, sağ ol. Camcı mı? Ben mi camcıyım? Olur öyle şeyler. Bu ne hocam? Ha, buradan aşağı ineceğiz. Mantıklı. Buradan düzelteceğiz galiba. Aynen. Ben de iyiyim, sağ ol. Güzel. Çarkı takıyorum. Ee, boşluk tuşunu seçtim abi. Basıyorum boşluğa hocam. Niye olmuyor? Aa, <gasps> he, bir saniye. He, tamam anladım lan. Tamam bir dakika. Hocam yaptım. Hocam yaptım. Güzel. Anahtar simgesi. Temiz. Ee, şimdi ne yapacağız? Buraya geri mi gideceğiz? Ne yapacağız ki şimdi? Çarkı geri aldık. Burası. Bir saniye. Bu ne? Şurada bir şey var. Hocam ben şu an nereye gideceğimizi anlayamadım.
Anahtarı takamıyoruz. Çarkı takabiliyoruz. E tamam, buradaki anahtarı aldık da. Chat, ne yapacağız abi? Bir fikri olan. Ben bir şey göremiyorum çünkü bak. Bakıyorum. Büyük ihtimalle buradan bir yerlere yok. Bir en geri gidelim. Böyle yapsak. He. Durun oğlum. Tamam ya ya. Çözdüm çözdüm. Rahatta kalın abi. Anahtar koyulmuyor buraya. Buraya da koyulmuyor. Bu kapıdan da geçemiyoruz. O zaman geri gideceğiz. O çark bize lazım. Ha, buradan alabiliyor muyum? Güzel. Buradan alabiliyorsak güzel. Başım döndü ya. Bunu hangisine takalım? Ee, buna tak abi. Buna değilmiş. Buna takalım. E buna da değilmiş. Ya hangisine takacağız amına? Hocam alo. Başka bir çark daha mı bulacağız acaba ya? Dur bakayım. Bakalım burada başka çark var. O ne lan? Çocuk buraya çark bıraktı. Buraya çark bıraktı çocuk da. Ne alaka? Karakter de benden çok korkuyor. Hocam şimdi çarkı da koyacağız. Ee, okey. Tanımadığımız bir velet bize çark bıraktı. Yani amacı neydi bilmiyorum. Kapıyı aç lan aç. Çıkamayız mıkamayız şimdi. Bu ne? Tamam. Basayım mı lan? Kaybetmeyek anahtarı falan.
Oy. Oy, bir dakika. Bas. Ha, buraya şey yapacağız. Tamamdır. Ha, o da yukarıda galiba, aynen. Ee, o zaman böyle dur. O nerede ki? Bu odada mı? Yok. Ha, burada da bir tane varmış. Tamam, şimdi gözü istiyor. Kuru kafayı istiyor şu an. Ananı. Ay ananı var ya. Tamam, halledeceğiz. Bu sefer hallediyorum. Tamam, tamam. Tamam. Hallettik abi. Hallettik. Çarkı ver bana. Aynen öyle. Bir şey kırdık beyler de. Şu an ne yaptık abi? Ananı. Bu ne oğlum? Lan silahı var. Lan niye vurdun? Niye vurdu? Sessiz mi geçeceğiz burada? Orospu çocuğu bak. Lan niye vuruyor? Dur. Işığına yakalanmamamız lazım galiba. Aynen, kapat. Tamam, anladım. Anladım da.
Koş abi. Uh. İndir bunu. Ben nereye gidiyoruz bilmiyorum. O çocuk çark da bırakmamış. Ha. Ha bu kapıyı açacağız lan. E bize çark lazım. Bir dakika, çarkı buraya takalım bir. Aşağı gidelim. Ver bana bunu. Ananı yanlış yaptım. Tak buraya çarkı. Niye takılmıyor şu an? Şaka. İyi de tak. Demek ki buradan değil. Ablalar mı gitti buradan? Ha dur. Tamam, şu an üç tane çarkımız var değil mi? Şu an üç tane çarkımız var. Oraya üç tane çark takacağız. Sonra önündeki kapı açılacak galiba. Sanıyorum bu şekilde hocam. Sanıyorum bu şekilde. Aynen, tak buraya. Tak buraya. Tak buraya da. Aynen öyle. Ananı. Ne oluyor? Ne yapıyor bunlar? Titredim. Oh. Sanıyorum bölümü geçtik ya. Sanıyorum bölümü geçtik gibi oldu. Ananı satayım. Aa dur, yatağa geri geldik. E. E. Bir daha mı yatacağız? He, büyük ihtimalle bölümü geçince buraya geliyoruz. Yatağa yatıyoruz. Sonra diğer bölüme gidiyoruz değil mi?
Bir şey olması lazım. Aynen o şekilde. Aynen. Aynen o şekilde. O ne lan? Tren. Oğlum güzel ha. Seksi yapmışlar oyunu be. Ha? Lan bir daha niye gidemiyorsun? Neyse. Burası neresi? Anlayamadım ki. Oha oğlum ne? Oha siktir. Bak bak. Oda değişiyor lan. Key bulduk. Ver abi. Tamam, buradaki işimiz bitti şimdi. Bir daha değiştirelim. Çok iyi lan saat. Aptal ya, aptal çocuk ya. Salak. E yine geçemiyoruz. Niye geçemiyoruz hocam? Envanter desek. Niye geçilmiyor ya? Ne yapacağız burada? Ha bir dakika. Şurada bir oda daha var. Büyük ihtimalle böyle. Ee, biz burada ölürüz hocam. E ne yapacağız ki? Bu ne diyor? Çanta diyor. Ben anlamadım şu an bir şey. Çanta...
Şöyle yapsak. Ama buradan nereye? Mecbur bu odadan bir şeyler yapacağız ya. Ama geçemiyoruz. Chat tıkandım ben. Destek lazım. Destek lazım. Alo, yok mu bir fikri olan? Ben tıkandım abi. Gelmiyor aklıma bir şey. Oyun kasıyor mu ya? Bir saniye. Burada bir şeyler dönüyor. Map, map var. Başka tuşu var mı oyunun? Klavye. A, D. Tamam. Ee, okey. Sol shift. C gizli iş. Dur. He, bu eğiliyor amına koyayım. Ha, peki böyle mi? Allah Allah. Oğlum yok hiçbir şey. Acaba treni geçmiyor.
Ben hala anlayamıyorum. Bir YouTube'dan baksak ne olur peki?
Oyunu hiçbir boku söyleme. Bu oyun
YouTube'dan baksak ne olur? Ben şu oyunun sesini bir yüzde ona alayım. Ha siktir. Oğlum ben gerizekalıyım. Oğlum buradan da bunu kullanabiliyoruz ya. Salağım ben ya. Chat. Oğlum ya. Tamam tamam. Lan diyorum. Beynimin yetmedi ya ona. Tamam ya. Kritik noktalar var. Orayı buluyorsan, bulursan okey, gerisi geliyor abi. Tamam şimdi buraya geri gidiyoruz. Ee, ha, yakıyoruz burayı. Yanmayalım da. Okey. Okey. Bekle, beklenir şeyler. Bu ne lan? Süresi mi var bunun? Garip.
Burada başka bir şey var mı? Buna bir daha bassak. Basamıyoruz. Okey, geçelim abi. Dur dur dur. Buradan gideceğiz kesin. Evet, ee, dalga geçtiler bir. Dur bakayım. Bunun üstünden gitsek bir şey yok değil mi? Tamam. Güzel abi. Okey. Okey. Bu işe yarıyormuş tren T harfi. Train'in T'si. Bu bölümü de geçtik.